Günaydın. Şu anda Mesire'deyiz. İnşaat. Bildiğiniz gibi burası inşaat. Evet, Mesire. Yine Bedirhan Uygun'la beraber 2018-2019 eğitim öğretim yılını açmış bulunuyoruz.
Suna Zeytin Kamış.
Yanımızda Melisa var. Hi Melisa. Hi. Merhaba Doğukan.
Merhaba.
Suna geldi. Suna Zeytun. Loserların başı.
Hala çizim alan.
<laughs> Hala çizim alan. Aslında bugün okulun 3. günü. 2 gündür o kadar savaş veriyoruz ki bu okulda seçmeli alabilmek için bir türlü vlog çekemedim.
Alabildim mi ondan sonra?
Alamadım. <laughs> Yanımda gördüğünüz arkadaş Yunanca aldı. Yunanca'ya asil, aynen asil olarak girdi.
Asil. Asıl.
Ben de yedeklerden girdim. Büyük ihtimalle ben giremem de Bedirhan girecek diye düşünüyorum. İki dersimize çakışıyor. Bir tanesi mühendislik matematiği, diğeri de malzeme.
Malzeme.
İkisiyle çakışıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Doğu, sen ne aldın?
Ekon 210 aldım ben.
Bravo, nasıl aldın anlatır mısın?
Nasıl aldım? Bence bir iş bilmek bir kişi tanımaktan zor. O yüzden sordum. <laughs> Bir arkadaşımı aradım.
Biri mi aldı?
Ben hangi ders alsam bana anlatırsın, o dersten yüksek not aldırırsın bana diye sordum.
Hı hı.
O da iktisattan yandal yapıyor. İktisat derslerine bak dedi.
Direkt aldın mı sistemden?
Şöyle üst sınıftan bir arkadaşım benim için aldı. Gece de bana dropladı.
Hı hı. Dropladı değil mi? İşte bu taktik çok işe yarıyor arkadaşlar.
Aynen.
Birisi sizin yerinizi alıyor, siz direkt ondan o droplayınca alıyorsunuz.
Üst sınıflara sistem çünkü daha erken açılıyor.
Evet.
4'lere 9'da mı öyle mi?
Evet, 3'lere 10'da, 2'lere 11'de.
Evet. 10'da bize de 11'de.
Yani biz sisteme girdiğimizde aslında neredeyse bütün seçmeliler dolu oluyor.
O konu kapandı.
Ben de şöyle hiçbir şey alamadım ilk başta. Sonra müzik ve görsel sanatları bekledim. Ondan da hiçbir şey alamadım. O robot şeysi yüzünden. Saçma sapan fizik bölümünün açmış olduğu Science in History dersini aldım. Bir tane free elective almıştım.
Ezmedim.
Hatta bir önceki videomda söylemiştim. O free elective aslında benim aldığım free elective değilmiş.
Çıkmam mı?
İsmini yanlış girmişler sisteme. İsmi çok farklı bir şeymiş.
Ha. Wrote wrongly. It's all different.
The name is wrong. I assume that course is special topics in art, but the real name is real time animation with cinematic bilmem ne bilmem ne.
Ne sanıyordun onu?
Bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Unity 3D öyle bir şey çıktı maalesef. Onu droplamak zorunda kalacağım. Suna, neden bu kadar yorgun ve üzgün?
Hala bir şeyler halletmeye çalışmak.
Hala evet, derslerini çakıştırdığı için. Müziği sana satar mı?
Müzik değerlendirmesi.
Müzik değerlendirmesi bulmuş satar mı?
Sence benim AA'ya ihtiyacım yok mu? <laughs> Hani bir tane en azından.
Evet, şu an ilk iki günden biraz bahsetmek istiyorum okulun. İlk gün işte okula geldik. Ben gelir gelmez Yunanca'ya gittim zaten.
Form.
Yunanca'da form doldurdum. Sonra Bedirhan da form <laughs> doldurdu. Dediğim gibi Bedirhan girdi, ben giremedim. Yedeklerdeyim şu an. Sonra ondan çıkıp İtalyanca'ya gittik. Ama İtalyanca'da 40 dakika bekledikten sonra hocası gelmediğini söylediler. Yani hocanın gelmediğini söylediler. Biz de oradan gittik, boş boş takıldık. Sonra ikinci gün bütün İspanyolca sectionlarına gittik. İsmimizi yazdırdık. Hiçbirine giremedim <laughs> şahsen. Bedirhan bir tanesinin yedeğine girmiş. 6. yedek falan öyle bir şey.
Hemen belli oluyor mu o ya?
5. 5 yani.
Hemen belli oluyor. 2 saat sonra belli oluyor. Ya böyle bir şey yok ya. Ortalaması yüksek olan herkes abanmış.
Ben de onun bir taktiği var da.
Dilleri almamızın nedeni seçmeli olmaları. Seçmeli almamız gerekiyor bu sene. Ama işte dil almak o kadar kolay değil. Çünkü 4 kredi.
4 kredi ve kolay oluyor genelde.
Ve kolay oluyor, evet.
Biraz tembelsin ya.
Kaç kez o robot şeyini işaretledim.
Evet, ben de işaretledim. 3
I'm a
Onun
dakika boyunca
robot.
yüzünden müzik değerlendirmesi alamadım.
uğraştım, seçemedim.
Solfej bilmem ne hiçbirini alamadım. Seçmelisiz kaldık. Günlerdir seçmeli arıyoruz bu okulda. Sırf bu yüzden vlog çekemedim zaten. Seçmeli peşinden koşmaktan.
Burada hayatta kalmak çok zor.
Evet, gerçekten çok zor. Burada kümülatifin yüksekse daha da yükseltmek için her şeyi yapıyorlar. Ama kümülatifin düşükse seni öldürmek için üstüne üstüne basıyorlar yani. Öyle bir okul değil mi burası?
Evet.
Düşene bir tekme de okul vuruyor.
<laughs> Aynen öyle. Düşene bir tekme de o vuruyor yani. Suna Zeytun 3 aydır falan İngilizce konuşmuyordu. O yüzden şu an <laughs> zorluk çekiyor.
He's always I
I mean, his GPA, I'm guessing, is really good.
No.
not.
2.8.
2.7 8.
8.
That's pretty good.
Kardeşime helal. 8'lik meyitlik.
7, 8 oluyor. İçeri giriyoruz. Merhaba merhaba. Dersime bakıyor. Tam şifreni gir evladım. Giriyorum. Görüşürüz.
Ben de öyle. Giriyorum, şifremi girip çıkıyorum.
Ben çıktığım zaman 4. katta adamın odası.
Ki zaten
Zaten oraya çıktığım zaman nefes nefeseyim. Önce bir gel soluklan diye oturtuyor beni. Ondan 5 dakika sonra konuşmaya her 5 dakika adam şey anlatıyor.
Soğudun mu sonra?
Bunun eşi sigarayı bırakmış bir şekilde onu anlatıyor sürekli. Ben de her seferinde ilk defa dinlemiş gibi yapıp dinliyorum. <laughs> Sonra hocam tamam ben sizi bir arayayım diyor. Odaya girdikten sonra 5 dakika konuşamıyoruz zaten. Adam doğal seçilimle alıyor odaya.
Ha.
Yani o 4. kata kadar ulaşabilenler. Mesela ciğerin yoksa ulaşamıyorsun oraya. Ders onaylatamıyorsun.
Ciğerin yoksa onay yok. <laughs> O neydi ya?
Gel.
Sen de mi ders alamadın kardeşim? <laughs> Hadi bay bay. Evet, biz de buradan Yunanca'ya gidiyoruz. Umarım önümde 4 kişi falan gelmez de asillere girerim. Evet, burası MM kantini. Genelde zaten yabancı dil dersleri MM'de oluyor. Burada değil mi koordinatörlüğü?
evet.
Biz de buraya geliyoruz işte sürekli. Sanırım Yunanca dersi burada değildi. Nerede olduğuna bakıyoruz. Kaç dakikamız var gitmek için? 10.
Bakacağım.
Evet, ders makinedaymış. Şimdi şu an makineye gidiyoruz. Makine mühendisliğine. Evet, küçük bir durum açıklayacağız. Bu Yunanca'da ben şimdi yedeğim ya. Diyelim ki asiller sınıfa gelmedi şimdi. Yedeklerden alınıyormuş sanırım. Yani direkt eleniyor onlar, üsttekiler. Herkes kapış kapış aldığı için çok yoruldum. Ben şu an nefes nefese kaldım. <laughs> 25 kişi alıyor sadece sanırım. O yüzden ilk gelen kapıyor gibi bir şey dersi.
Sana gelmez bu.
Ben elendim ya bayağı. Evet, bana gelmez burada.
Burada 30 kişiden fazla var.
Ders zaten 25 kişi.
5 kişi yedek ama yine de 30 kişiden fazla gibi.
Yandık, alamayacağız. Yunanca da gitti ellerimizden.
En azından sağlıklısın hala.
Sağ ol. Bu okulda büyük ihtimalle o da gidecek.
Olabilir, mantıklı.
Sonunda. Bana geldi, inanamıyorum. Şu an Yunanca'dan çıktık ve ikimiz de kabul aldık. Ben yedeklerden girdim. Ben mutluyum ama Bedirhan mutsuz biraz çünkü İtalyanca almak istiyordu. Bakalım belki İtalyanca'ya girersin. Bugün şey öğrendik işte, benim adım şu falan. Neydi? Migome, Legome mi?
Le Merome benim adım. Merome Bedirhan.
Megome, Ece.
LHM yok, Merome benim adım işte.
<laughs> Alfabesi o kadar değişik ki böyle.
Alo.
Şu an ISS'le bir toplantının daha sonuna geldik.
Sen nerede?
Bütün toplantılarımız böyle oluyor mu? Hayır. Ama <laughs> bugünlük böyle olmak zorunda kaldı. Evet, çatıya geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Çok arı var. Evet, en son sanırım Yunanca dersinden sonra görüşmüştük. Yani Yunancayı aldım gibi. Add drop haftasında ekleyeceğim. Onun dışında şu an eve gidiyorum. Yani bugünün sonuna geldik denilebilir. Çok yoruldum. Ali bir kitap aldı Bookstore'dan. Fizik kitabı aldı. Şu an gururla gösteriyor bana. 130 TL olmuş fizik kitabı. Zaten kitaplara falan zam gelmiş her şeye. Sırf şu içindeki kod için alıyorlar. Çünkü içindeki kod 105 dersinde, yani fizik dersinde 3 puan bonus oluyor. Bir de işte onun cevaplarını falan yayınlıyorlar. O yüzden. Oha, devrim kapalı mı? Devrim kapalı. Şu an şok oldum. Barakadan <laughs> gideceğiz o zaman. Çok üzücü. İnşaata gidiyoruz da şu anda. Oradan işte direkt eve geçeceğiz. O zaman hoşçakalın. Evet, şu an resmen üçlü amfi doldu. Burası okulun en büyük amfisi değil mi?
Evet.
Doldu yani, arkalar da dolu. Hani dolu gibi gözükmüyor ama aralarda çanta var. Evet, günaydın. Şu anda biraz karanlık ama cuma gününün sabahında dif dersine geldik. O kadar kalabalık ki şu an tüm amfi doldu diyebilirim.
Girenleri çeksene şöyle, hala giriyorlar.
Evet, akın akın geliyorlar. Daha demin çektim de. Dün çekemedim tam olarak. Çünkü dün İspanyolcaya giremediğimi öğrenip okuldan gittim direkt. Bu yüzden <laughs> hiçbir şey yapmadım. Bedirhan yedekteydin sen. Ne oldu?
Bir şey olmadı, hala yedekte.
Şey olmadı yani, hala yedekte. Neyse, takip edecek Bedirhan ama ben Yunancayı aldım gibi gözüküyor. Şu an çok karanlık ya. O yüzden kapatmak istedim vlogu.
Bak hocanın ders işleyişini çek.
Evet. Şu anda moladayız. Bura o kadar kalabalık ki yani. O kadar kalabalık ki. Okul iyice toplama kampına döndü. Evet. Herkes çıkıyor şimdi. Akın akın geliyorlardı.
Herkes akın akın geliyordu. Bir 219 uğruna bu kadar insan eziyet çekiyordu.
Aynen öyle.
Tahtayı göremeyenler, dürbünle gelen var. Evet, dürbünü koydu, gördünüz şimdi.
<laughs> Dürbün. <laughs>
Hocam tahtayı göremiyoruz diye bağırıyorlardı ama ses hocaya gitmiyordu.
Evet ya.
Megafon lazımdı.
Hoca dedi ya biraz daha bağır. Duyamıyorum. <laughs> Bir kilometre var böyle bağırıyor. Hocam göremiyoruz. <laughs>
Hocam göremiyoruz. Göremezsin tabii.
Tabii göremezsin.
O kadar mesafede görmek için.
Yavaş yavaş tanıtım için standlar açılmış. Burada da İzcilik Kulübü'nün çadırı var. Muhammed'in yanına gidelim. Muhammed kolay gelsin. Yardım lazım mı? Yürüyüş ne zaman?
Toplantımız 9 Ekim'de.
9 Ekim'de.
Aynen.
13 Ekim yürüyüş. Işık Dağı değil mi yine?
Ertesi, aynen. Işık'ta gene. Ertesi haftada eğitim kamplarımız başlıyor.
Tamamdır.
Herhangi birine gelmeniz yetiyor.
Tamamdır.
Tanışma yürüyüşüyle beraber herhangi bir eğitim kampı.
Herkese duyurulur. Çatıya gidiyoruz biz. Bir şeyler yiyeceğiz. Yer gibi burada dolu. O kadar dolu ki hatta sıra bekliyoruz 5 dakikadır. Dışarı mı çıkalım?
Evet, biz çatıdan çıktık. Şimdi MM'e gidiyoruz. Çünkü Yunanca aldım ya hani, o başka bir dersimle çakışıyordu. O çakışan dersi değiştirmem lazım. Onun için şimdi MM'e gidiyoruz. İkinci kata çıkacağız çünkü asansör sadece hocalara çalışıyor. Altıdayım şu an. Değiştirmedi maalesef. Evet, drop'la tekrar gelecekmiş. Ben var ya bir şey de yolunda gitse şaşacağım şu okulda ya. Değiştirmedi sınıfımı. Burası da inşaat alt kat. Boşaltmaya geldik. Habitat'a geri döndük. İnşaat mesire. Burada ISS üyeleri. Burada Melis Kaleli. Ha canım. <laughs> Kendisi hiç hoşlanmıyor vlogdan. <laughs> Merhaba, şu anda hala inşaattayız. En son sizi bıraktığımda yine inşaattaydık. Mesirede yemek yedik. Sonra oturduk. Bayağı bir takıldık orada. Çünkü dersimiz yoktu. Sanırım herkesin dersi yokmuş. Toplulukla takıldık. ISS'ten arkadaşlarımız geldi falan. Şu anda da toplantıya gideceğiz. Bizim yine ISS topluluğunun, yani inşaat topluluğunun bir etkinliği var Access adı altında. Haftaya olacak bu. Yurt dışından öğrenciler gelecek işte. Onlar için bir etkinlik hazırlıyoruz. Onun için son toplantıları yapacağız. İnşaatta oluyor genelde toplantılarımız. Ne geldik İnşaat K1 binasına. Hayatımızın geçtiği mekan burası oluyor. Topluluğun odası da burada aşağıda. Bu arada aranızda inşaat mühendisi olan varsa, ben şu an çok karanlık oldu. Tanıtım toplantısı olacak. Ona gelebilirsiniz. Tarihi yakında duyuracağız bu arada. Evet, burası da topluluk odası. Merhaba İhsan. <laughs> Vlog çekiyordum. Topluluk odamızı tanıtıyorum.
Ya çek.
Yani neden gidiyorsun? <laughs> Mola verdik.